Güzel olmuşlar ki zaten kocaman büyümüşler resmen yani. Şunlara bakar mısınız? Böyle çıtır çıtır. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özlem'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Katmer poğaça yapıyoruz. Şimdi tarifimize geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine yarım sütümüzden, pardon suyumuzdan yarım da sütümüzden ılık olacak şekilde alıyoruz. İçerisine yarım paket mayamızı ekliyoruz. Şimdi böyle 2-3 kaşık kadar da un alacağız. Şimdi bunları güzelce karıştırıp böyle bir 10 dakika ön maya yapmış olacağız. Ön maya da gerçekten poğaçalarda çok güzel oluyor. Üzerini kapatıp bir 10-15 dakika kadar bekletiyoruz. Görüyorsunuz mayamız çok güzel bir şekilde kabarmış. Bir 15 dakika kadar biz beklettik. Çok güzel olmuş şu an, çok güzel aktifleşmiş. Üzerine tekrar sütümüzü, suyumuzu, bir tatlı kaşığı şekerimiz var. Pardon, 2 tatlı kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Bir tane de yumurtanın akını ekliyoruz. Ve şimdi bundan sonra artık yoğurma işlemine geçeceğiz. Anladın değil mi? Şimdi yoğurma işlemine geçiyoruz. Kontrollü bir şekilde ekleyelim unumuzu. Çok böyle katı bir hamur yapmayacağız. Çünkü poğaçalarda genelde cıvık hamur güzel oluyor. Şimdi buranın üzerine 2 bardak daha un ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. Hamurumuzu biraz toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alıp güzel bir şekilde iyice tamamen hamur böyle elimizin altında güzel olana kadar yoğuruyoruz. Tezgahta biraz yoğurması daha güzel oluyor. Hem hamur daha güzel oluyor. O yüzden genelde tezgahta da yoğurabilirsiniz. Hamurumuzu çok güzel bir şekilde kıvama gelene kadar yoğurduk. Şimdi hamuru böyle 50 derecelik fırınımızda mayalanmaya bırakıyoruz. Biz biraz vakitten tasarruf açısından böyle fırında mayalandırıyoruz ama normal bir şekilde de bırakıp da mayalandırabilirsiniz. Hamurumuzun çok güzel bir şekilde mayası geldi. Bir 20 dakika kadar falan biz fırında bekleterek mayalandırdık. Şimdi tezgahımıza hamurumuzu alıyoruz. Çok az bir un alalım tezgahımızın üzerine. Şöyle bir alttan üste yaparak hamurumuzun bir mayasını çıkartıyoruz. Sonrasında hamurumuzu parçalar halinde böleceğiz. Hamurumu iki eşit parçaya böldükten sonra böyle parçalar halinde 9 parçaya tekrardan ayarlıyorum. Böyle böyle de yuvarladım. Böyle bezeler haline getirdim. Şimdi hamurlarımızı açma işlemine geçiyoruz. Küçük boyutlar halinde açacağız.
Bu kadar yeterli. Bunu kenara alıyoruz. Aynı işlemi hepsine yapıyoruz. Hamurlarımızın 9 tanesini açtık. Şimdi bunları yağlama işlemine geçeceğiz. Bir an önce hemen dolaba koymak için. Çünkü biraz yağı donması gerekiyor. Böyle bir servis tabağının içerisine az bir un alıyoruz. Üzerine hamurumuzu alıyoruz. İsterseniz margarin, isterseniz de tereyağı kullanabilirsiniz. Bunu böyle güzel bir şekilde, çok abartmayacak şekilde, az da olmayacak şekilde süreceğiz. Biz margarin kullandık. İsterseniz de tereyağı kullanabilirsiniz. Tereyağı ve margarini birlikte de kullanabilirsiniz. Bu şekilde 9 katı da aynı işlemi yaparak yapıyoruz. Oda sıcaklığındaydı margarinimiz ama hala sürmekte zorlandığımız için az bir şey böyle mikroda yumuşattık. Bakın şu an çok güzel, böyle krem gibi oldu resmen, yani o kadar güzel sürülüyor ki. Böyle yapmanızı tavsiye ederim. Şimdi 9 katı da yapalım. Sonra dolabımıza koyacağız. Şimdi hepsini 9 katı da üst üste getirdik. Şimdi bunu bir vaktiniz varsa dolabın alt kısmında yarım saat, yoksa da bir 10-15 dakika kadar buzluk kısmında yağların donmasını sağlıyoruz. En üst kata da sürmüyoruz. Bunu tekrar çünkü açacağımız için en üst katta yağ olmaması gerekiyor. Biz şimdi buzluğumuzdan aldık. Bir 15 dakika kadar beklettik. Yağlar biraz biraz donmaya başlamış artık. Şimdi tekrardan tezgaha çok az bir un alıp tekrar bunu açma işlemine geçiyoruz. Çok az kullanalım bu aşamada unu. Şimdi hamurumuzu açıyoruz. Yuvarlak bir şekilde açtıktan sonra kesme işlemine geçeceğiz. Açma işlemini bitirdikten sonra önce bir ortadan, sonra da tekrar bu şekilde böyle küçük küçük güzel oluyor diye çok büyük yapmayacağım. Tekrar buradan bir kez daha, sonra da buradan tekrardan bir daha. Bunlar zaten kabardığında şimdi büyüyecek, kocaman olacaklar. Ben çok vaktinizi almayıp kesip sonrasında devam edeceğim. Peynirli ve zeytinli yapmak istedik biz. Bazılarına peynir, bazılarına da zeytin koydum. Ve bu şekilde ileriye doğru sarıyorum. Zaten bunun bir kere hamurken bile görüntüsü çok güzel oluyor. Piştiği zaman da daha kat kat daha güzel olacak. Bu şekilde sarıyoruz. Hamurlarımızı sardıktan sonra yağlamış olduğumuz tepsimizi alıyoruz. İsterseniz yağlı kağıt da kullanabilirsiniz. Biraz aralıklı koyalım ki bunlar zaten pişerken de kabaracaklar, çok fazla yapışmasınlar. Bunları dizdikten sonra diğer hamurumuza geçeceğiz. Ama video çok uzun olmasın diye onu göstermek istemiyorum.
Buraya kadar izleyip eğer videomuzu da beğendiyseniz şimdiden küçük bir emoji kalp olabilir. Yorum bölümüne yazarsanız eğer bir beğeni bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Kalan hamurumuzda aynı işlemi yaptıktan sonra tepsimize alıyoruz. Bir tane yumurta sarımızı ve bir kaşık sıvı yağımızı ekledik. Hem yumurtamızı biraz açmış olduk hem de sıvı yağıyla daha parlak bir görünüm sağlaması için katmer poğaçalarımızın üzerine bunları sürüyoruz. Yumurta sarılarını sürdükten sonra üzerine çörek otu ve susam kullanıyorum. İsterseniz tek kullanabilirsiniz, isterseniz ikisini birlikte de kullanabilirsiniz. 200 derecelik fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderiyoruz şimdi. Şimdi fırından çıktılar. Gayet güzel oldular. Toplamda 32 tane poğaçamız, katmer poğaçamız oldu. Birazı daha fırında şu an pişiyor. Yani 1,5 tepsi falan gibi düşünülebilir. Şimdi bir de iç kısımlarına bakalım. O kadar güzel olmuşlar ki zaten kocaman büyümüşler resmen yani. Şunlara bakar mısınız? Böyle çıtır çıtır. İç kısımları böyle boş bir şekilde kalmış. İç kısımları gayet güzel kat kat açılmış hepsi. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.